Madem
Anne.
Merhaba oğlum.
Hadi hızlı koşmanı aç. Hemen aramaya başlayalım.
Hemen aramaya başlayalım. Frappalar. Neredesiniz frappalar?
Üst kata çıkalım. Çatı katı. Çatı, çatı katında yok. O zaman şu çö- develerin olduğu yere gidelim. Deve. Deve bunlar.
Hani nerede deve? Oy, çöldeyiz ya tabii. Develerin birisinde olabilir ha.
Anne ama ben çok susadım de.
Ben de susadım.
Çölde su lazımdır. Çöle gelen bir insan su alır yanına.
O zaman suyun içinde vardır. Bakıyoruz, yok.
Şu eve girelim.
Ama çölde niye yok? Develerin içinde niye yok dostum?
Ama gel. Gel burada bir şey var. Bak. Aşağı atlayalım.
Aa, bir yere girdik.
Gizli geçit. Bu ne? Slenderman.
İnce floppa diye.
Anne bu en alttaki ve en altının hemen bir bir arkasındakini bulmuşum. Ben onu aldım.
Hmm.
Altın dediğim floppa.
Bak burada bir şey var. Parkur mu bu diyor?
Ben ona diyorum zaten.
Parkurdan mı yaptın?
Evet onu aldım ben. Gemiye gidiyorum gemi.
Güneş floppayı aldım.
Anne korsan floppayı aldım. Korsan floppa. Aa sandık. Sandık suyun içindeymiş.
Geliyorum suyun içine.
Suyun içinde başka yok galiba.
Gemide var mı?
Gemide korsan var.
Tamam.
Öbür tarafına bakmadım ama geminin. Sen bak. Söyle bana varsa.
Geminin öbür tarafında yok. Yer.
Anne uzay, uzay gemisi gördüm. Uzay, uzay gördüm uzay. Bak anne. Aa bu ne? Nereden buldum ben bunu? Bu ne? Nereden buldum?
O yerdeydi galiba.
O en zoru biliyor musun?
Hmm, suyun içinde nerede var dedin?
Biraz dipte. Hani ben o uzay dediğim yere girdim. Burada uzaylı, uzaylı var.
Bu ne? Astronot da buradaymış.
Oo, hepsini buldu Buğra. Ben daha bulamadım. Daha suyun içine yüzüp girip yüzemiyorum ya. Girsene oğlum ya. Ha. Şunu gel. Ha. Bunu aldık.
Var. Köpek. Köpek dediğim floppayı buldum. Ben hızlı hızlı buldum. Kamp yerini buldum. Kampta ne var acaba? Kampta bir şey falan yok. Böyle biraz geniş bir ev. Örümcek floppayı buldum.
Ay Buğra hepsini buldu. Ben hiçbirini bulamadım. Uzaylılar nerede oğlum?
Uzay gemisine bineceksin işte ya. Haberin olsun. Kol.
Girebiliyor muyum buraya? Ben nasıl gireceğim?
Gidebiliyor.
Basıyorum üçüsünü. Ha, yukarı çıkıyorum. Ha, sen burayı araştırdın yani.
Abi. Evet.
Kaç tane buldun burada?
O da iki tane buldum. Astronot. Astronot almadın mı?
Aldım.
Uzaylıyı almadın mı?
O nerede? Şu mu?
Evet.
Ha, aldım. Başka yok mu burada?
Ana adamlar bir tane gizli geçite bindi. Az önce. Bütün üstünde hemen. Bana inanacaksın mecbur. Görürsün.
Buğra hızlı hızlı buluyor. Ben yavaş yavaş buluyorum. Firavunmuş. Wow. O zaman piramidin içinde de vardır.
Piramitin içi falan var. O ne? Aldın mı onu?
Alınmıyor. Burada labirent var dostum. Sen buralara gelmedin mi?
Ben gelmedim hiç. Görmedim ki orayı. O, o mu? O floppaymış.
Mumya varmış burada. Mumya, mumya, mumya. Bunu buldun mu bunu?
Botayız mı?
Çiviler diyor, bilmiyorum.
İçinde ölçtü örümcek.
Hangi, bu ev mi?
Evet.
Oy, yukarı çıktım hemen.
Yukarı katta değil, aşağı, aşağı katta.
Örümcek. Örümceki de bulduk. Yok, şelalenin şimdi tepesine çıkacağım, bakalım var mı? Şurada yeşil bir şey görüyorum. Gel yanıma. Yılan var. Sen aldın mı?
Ben aldım ya. Ama Şerif'i aldım.
Şerif nerede?
Hemen şu kumların yanında şapka var. Şerif'in şapkası orada. Hemen görebilirsin. Küçük kaktüs görüyorum. O da galiba kaktüs. Evet.
La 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 la. La la.
Ay!
La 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 la.
Değilmiş adammış o.
Şuradan şelalenin oradan atlayayım dedim. Ha, şu mu?
Minnak kaktüsü.
Tamam.
Yavru kaktüsü. Meteor taşını buldurtturayım sana. Gel. Oradan parkur yap. İşte al sana meteor taşı. Ben gidiyorum.
Bir tane daha vardı dostum.
Hani? Hangisi?
Bulamadım.
Şerif mi?
Sen buldum diyordun. Dur bak.
Buydu buydu. Aa bu buymuş ya. Yanlış mı gösteriyorum? Neredeydi? Yerini unuttum ki.
Onu da ben bulmamışım. Onu da almış oldum bu arada.
Hani yerini unuttum ki onun.
Ya.
Yok ya da buradaydı, buradaydı.
Boşlukta mıydı?
Burada bir yerdeydi galiba. Bekle hatırlamaya çalışacağım. Nerede?
Kumlarda mıydı?
Bakayım onu almış mıyım ben? Ben onu almış mıyım? Bakayım. Almışım, onun nerede olduğunu unuttum ya. Neyse sen geze geze bulursun sonuçta, değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Ben gidiyorum, sen alırsın.
Hmm. Bunu da bulduk. Son. Burada mı?
Üst katta hemen.
Bu evlerin
Ben gidiyorum, bay bay.
hmm, onu da bulduk. Evlerin hepsine baktık mı Buğra?
Bak bunu hemen hızlı hızlı bakalım.
Değil mi?
Benim bir tane. Senin birazcık eksiğin var değil mi?
Evet, yok benim de bir tane. Onu bulacağız şimdi. Uzaylı yerinde son floppamızı da alıyoruz. İşte metal floppayı da bulduk.
Şimdi diğer ta- haritada görüşürüz.
Şimdi bay bay diyelim.
Bye.
Diğer haritada görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.